Merhaba arkadaşlar, İki Öğretmen Bir Biyoloji kanalına hoş geldiniz. Ben Mücahide Hoca.
Ben Elif Hoca. Bugün sizlerle lipid çeşitlerinden bahsedeceğiz.
Bir önceki videoda lipid yapısı, özellikleri ve canlılar için öneminden bahsetmiştik. Şimdi çeşitlerinden bahsedelim.
Yağların çeşitlerine geçmeden önce yağ asitlerinin karbon iskeletindeki bağ sayısına göre ikiye ayrıldığından bahsetmek istiyorum. Doymuş yağ asitleri ve doymamış yağ asitleri. Yağ asitlerinin yapısında bulunan karbon atomları mümkün olan en fazla hidrojen ile bağ yapmışlarsa, yani tek bağ içeriyorlarsa biz bunlara doymuş yağ asidi diyoruz. Böyle yağlardan oluşan yağlara da doymuş yağlar adını veriyoruz. Yapılarında her zaman hidrojen bulunmak zorunda değil, hidrojen yerine hidroksil de bulunabilir arkadaşlar. Bu gruba genellikle hayvansal yağlar örnek verilir. Tereyağı, kuyruk yağı, iç yağ gibi. İstisna olarak bitkisel yağ olan palm yağı da nedir? Doymuş yağlardan bir tanesidir. Oda sıcaklığında katı olarak bulunurlar. Doymamış yağlardan bahsedelim. Yani doymamış yağ asitlerinden bahsedelim. Karbon atomları arasında çift bağ bulunduran yağlardır. Neredeyse tamamı sıvı halde bulunurlar. Sık karşılaşılan örnekleri linoleik asit ve oleik asittir. Biraz yavaş yazıyorum ama evet, linoleik asit ve oleik asit bizim doymamış yağ asitlerinden oluşan yağ çeşitlerimizdir. Burada çift bağların konumuna göre cis ve trans şeklinde de bulunabilme özelliklerine sahiptirler.
Elif Hocam, bazı yağ asitlerini dışarıdan hazır almak gerekir. Böyle yağ asitlerine temel, esansiyel yağ asidi adı verilir. Buna omega üç, omega altı örnek verebiliriz. Yağların çeşitlerine baktığımız zaman yağlar trigliseritler, fosfolipitler, mumlar ve steroidler olmak üzere dört grubumuz vardır.
Tamam.
Tekrarlıyorum arkadaşlar. Yağlarımız trigliseritler, fosfolipitler, mumlar ve steroidler olmak üzere dört grupta incelenirler.
Hocam trigliseritlerle başlayalım. Trigliserit yani nötral yağlar bizim doğada en çok karşılaştığımız lipid çeşididir. Hayvanlarda depo edilen formu da ayrıca nedir arkadaşlar? Trigliserittir. Trigliseritlerden şöyle tahtamızı temizleyelim. Nasıl bahsedeceğiz arkadaşlar? üç tane yağ asidi Bir tane gliserol molekülü ile bir araya geldiğinde bir tane nötral yağ, bunun yanında üç tane su açığa çıkartır. Yani biz üç suyun neden açığa çıktığını biliyoruz. Aralarındaki ester bağ sayısından kaynaklanıyor. Şöyle şekil üzerinden gösterelim şunu. Gliserol molekülü düşünecek olursak üç tane yağ asidi ester bağı ile bağlanmıştır ve her zaman bağ sayısı ile su sayısı birbirine eşittir. Bir nötral yağ sentezinde kaç çeşit monomer kullandığımız bize sorulabilir. En az iki. Bunlar gliserol, doymuş ya da doymamış yağ asitleri şeklinde. En fazla dört çeşit e, ne kullanırız arkadaşlar? Monomer kullanırız. Bunun dışında kaç tane monomer kullanılır derse mecburen bir tane gliserol, üç tane yağ asidi kullanacağımız için buna da dört cevabını vereceğiz. Bir daha trigliseritlerden bahsedelim. Trigliseritler depo edilen formdu dedik. Yani bizim enerji eldesinde kullandığımız nedir arkadaşlar? Yağ çeşididir.
Fosfolipitler. Arkadaşlar fosfolipitler nedir diye baktığımızda lipidlerin trigliseritlerden sonraki en önemli grubudur. Baş ve kuyruk kısmından oluşur. Baş kısmı bir gliserol, özel bir grup ve fosfattan oluşur. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Baş kısmımız gliserol, özel bir grup ve fosfattan oluşur. Kuyruk kısmımız arkadaşlar yağ asiti kısmından oluşur. Burada hocalarımın dikkat etmesi gereken ifademiz yağ asitimiz iki tanedir. Arkadaşlar sorularda tüm yağ çeşitlerinde üç yağ asiti kullanılır ifadesi hatalıdır. Fosfolipitlerde iki yağ asiti kullanılır. Baktığımız zaman baş kısmı suyu seven anlamına gelen hidrofilik özelliğe sahiptir. Kuyruk kısmı suyu sevmeyen anlamına gelen hidrofob özelliğe sahiptir. Fosfolipitler hücre zarının yapısını oluştururdu. Hatırlarsak arkadaşlar hücre zarı çift katlı fosfolipit özelliğe sahipti. Yağ asitleri birbirine dönük halde bulunur. Büyüme, gelişme, onarım, yenilenme, yaşamsal olaylar içinde gerçek rol alır.
üç.
Arkadaşlar buradaki en önemli ifadelerden bir tanesi de fosfolipidler enerji elde edilmez. Fosfolipidler enerji verici olarak tüketilmezler. Fosfolipidler yapıcı, onarıcı görevi sahiptirler. Tekrarlıyorum. Nötral yağlar enerji veren grubumuz, fosfolipidler de yapıcı, onarıcı grubumuzdur.
Arkadaşlar bir sonraki videomuzda yağların steroid ve mumlar çeşitlerinden bahsedeceğiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben Elif Hoca.
Ben Mücahide Hoca.
İyi günler diliyoruz.